O zaman hayırlı pazarlar dostlar. Pazar diye seviniyor musunuz? Ailenizlesiniz, sevgilinizlesiniz ya da sapsınız ama evinizde bugün işiniz yok, oturuyorsunuz. Hayat size güzel mi zannediyorsunuz? Tabii ki değil. <laughs> Tabii ki değil. Linea bu. İnsanı bırakır mı böyle güzel, mutlu haliyle? Oçlar tabii ki dokuzuncu haftayı boş geçtikten sonra onuncu hafta dalgasını da açmışlar. onuncu hafta dalgası neyse artık onuncu dalgayı da. Şimdi onu anlatacağım size. Zaten şöyle kanala baktığımda artık iğreniyorum. Yani hakikaten kanaldan da iğrendim. Yani bu nedir arkadaş, her yer Linea oldu. Bir daha büyük ihtimalle arkadaşlar bu tarz böyle projeler çıktığında ilk haftasını çekip sadece size duyururum. Ama sonra çıkan görevleri arka arkaya bir daha atmak çok da mantıklı ve manalı değil. Ee, zaten Telegram kanalımız var. Sorarsınız, oradan yardımcı oluruz. Ee, bu galiba Linea son benim böyle hafta hafta takip edip videosunu yaptığım proje olur. Ee, yeni bir proje gelir. İlk haftasını çekerim. Sonra derim ki dostlar takip edin. Her hafta artık tarihleri, görevleri siz yaparsınız. Çünkü şöyle bir girdiğimde dediğim gibi şunları görmek gözüm yanıyor. Yani bu nedir lan? Böyle kanal mı olur? Amk diyor insan. Ama ne yapalım, bir kere yaptık. Ee, zaten son görevi de geldi. onuncu dalgası da geldi. Eh, o zaman bari. Haydi gidelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle tabii yine bir teşekkür edeyim. Ee, bizim Telegram kanalımızda onuncu hafta görevini bir arkadaş Twitter'da şöyle e, nasıl yapılacağını, çünkü cüzdan kuruyorsunuz vesaire, aptal saptal görev yapmışlar yine. Ee, en basit yöntemle nasıl yapacağımızın bir Twitter adresini atmıştı İbrahim arkadaşa, teşekkür olsun. Hatta bu Heatley arkadaşa, dosta da teşekkürler. Gayet güzel açıklamış Twitter'da kendi e, yazdığı yazıda. Şimdi e, onuncu hafta görevi şöyle bir şey arkadaşlar. Açalım, onuncu hafta diyorum ya, neyse artık bu da hafta kaldı ağzımda. E işte bize git şu time, Timeless X cüzdanını kur, ondan sonra onun içinde işlem yap. Yani bize ekstra bir cüzdan kurdurup orada işlemler yaptırmaya falan filan, MetaMask'ımızı oraya aktarmaya vesaire falan filan bir e, görevler silsilesi yapmışlar. Dünyanın en boktan, en saçma bu görevi yazan, yapan, düşünen Linea'nın yönetimi mi artık, kullanıcısı mı artık neyse, bu, bu beyin, bu zeka, Allah belanızı versin. Başka da bir şey demiyorum. Yani sırf şunu bitirmek için yapıyorum, yoksa ya bir daha Linea zaten böyle bir dalgalı malgalı bir şeyler yaparsa ona dalga dalga sallayacağım bir şeyler var ama katılmayacağım görevlere. Aklınızda olsun, Linea ile ilgili daha bir şey kasmam. Ee, onunla ilgili de video çekmem. O yüzden buna başladık, hadi bitirelim diyoruz. Ee, gidip o yüzden bu cüzdanı kurmak yerine, ki yine kuracağız. Fakat MetaMask'a bu cüzdanı entegre etmek çok daha mantıklı oluyor bu görevleri yapmak için. Şimdi bu cüzdanı MetaMask'a entegre etmek için arkadaşlar burada arkadaşın anlattığı ne yapıyorsunuz? Tabii bunu gidip öncelikle şöyle bir hatta fotoğraflarından da açalım. İşte Google Play Store, işte Android ise zaten Play Store orada, App Store falan artık hangisini kullanıyorsanız buradan gidiyorsunuz. Öncelikle şu uygulamayı, bu cüzdanı daha doğrusu indiriyorsunuz. Ee, daha sonra gelelim alttan ee, Devam etmeye bu arkadaşın hemen şuradan sırayla devam edelim. Şimdi arkadaşlar cüzdanı kurduğunuzda cüzdanı e, yalnız cüzdanı kurarken iki tane seçenekle ilk başta soruyor. Üstteki seçenek değil, alttaki seçenek. Keyless diye bir seçenek var, onu seçmeyin. Bir altındakini seçin ki biz oradan key'i MetaMask'a aktarmamız lazım. Dolayısıyla kurarken ilk ona dikkat ediyorsunuz. Kuruldu cüzdan, e, bu şekilde açıldı. Tabii sizin için de balans yok, bir şey yok. Şurada bir kafa göreceksiniz. Kendi profil resminiz artık ne veriyorsa ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şurada e, Your Account kısmı yazıyor. Gördüğünüz gibi şurada size bir cüzdan veriyor. MetaMask'ın dışında başka bir cüzdan adresiniz oluyor. Doğal olarak bu farklı bir cüzdan olduğu için. E, buradaki cüzdan adresinizi görüyorsunuz. Sonra bunun içine girdiğinizde arkadaşlar şurada hmm, import e, o değil de pardon neredeydi? Şu doğru doğru. Şuraya account kısmına tıkladığınızda daha sonra aşağıda şurada private key diye bir alan var. Bu e, key'i almanız gerekiyor. Bu key'i aldıktan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gelip yani cüzdandaki key'i alıp MetaMask, MetaMask'a eklemek için bunları yapıyoruz. Sırf bu cüzdanı kullanmadan e, cüzdanımızı buraya aktarmak zorunda kalmadan farklı bir yöntem olarak. Ben bunun linkini de koyarım. Benden anlamıyorsanız arkadaşın yazdığı çok güzel e, yazıdan bakarsınız. En son nerede kaldınız? Şu private key e, butonuna dokundunuz. Sonra şöyle bir ekran açıldı arkadaşlar. Burada copy anyway, burada bir e, aralıklı bir sayı olacak arkadaşlar. Bir key verecek size, uzunca bir e, key. Ondan sonra da bu aldığınız key'i geliyorsunuz. Bundan sonrasını ben buradan da gösterebilirim. MetaMask'ınız burada arkadaşlar. MetaMask'ınızda şurada account kısmı var. Şurada gördüğünüz gibi e, artıya basıyorsunuz. Account ekle, hesabı içe aktar. Bakın şurada özel anahtar. Buradaki özel anahtara buradan aldığınız key'i gelip buraya yapıştırdığınız an artık e, bu Timeless Wallet geri zekalısını MetaMask'ta da kullanabilmiş oluyoruz. Aklınızda olsun. Ben bu yöntemle yaptım. Gidip bu cüzdanı e, yükleyip e, MetaMask'ımı onun içine entegre etmedim. Tam tersini yaptım. Yani gördüğünüz gibi resimlerde de çok kolay anlatmışlar zaten. Yapması da çok kolay. Gelip buraya ekliyorsunuz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Bakın şurada dördüncü account benim. O Timeless dediği hesap. Buradaki hesaba gelmiş oluyor. Yani şey MetaMask'ın içine buraya dördüncü, artık sizde bir tane account vardır. Bu ikinci account'unuz olur, bilemem. Ama zaten şuradaki sayılardan telefonunuzda da zaten cüzdan numaranız var. Buradaki cüzdan numaranız da telefonunuzdaki eşleşiyorsa zaten eşleşmesi muhtemel, zaten başka türlü olmaz. Ee, doğru yapmışsınız demektir. Sonra biz ne yapacağız? İşlemleri tabii ki gelelim e, şu cüzdan muhabbetini bitirdikten sonra gelelim bunun dediği şeyleri yapmaya. Gel şimdi şunları bir geç. Geç. Şimdi diyor ki arkadaşlar bakın Connect Timeless diyor. Siz tabi buradan MetaMask'ı seçmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Timeless'ı seçiyorsunuz ve size bir Q R kod veriyor. Gidiyorsunuz telefonunuzdan bu Q R kodu taratıyorsunuz. Ben de şu an mesela tarattım. Ee, telefonunuzdan diyor ki onay veriyor musunuz? Yani çoğu işlemi telefondan yapmaya devam ediyorsunuz. Telefondaki cüzdandan. Diyorum ki bana e, giriş izni ver diyorum. Sonra telefondan yine onaylıyorum arkadaşlar.
Şimdi gelip bu şekilde birazdan da bağlanacak. Bakın gördüğünüz gibi bağlandı. Yani buradaki işlemlerin hepsini telefondan yapıyorsunuz. Timeless Wallet ile ilgili işlemlerin hepsini. Şimdi devam edelim peki. Şu üç dandik saçma şeyi geçtik. Ana görevde diyor ki arkadaşlar işte swap, e, bu cüzdanı kullanarak işte on dolar değerinde bir swap yap diyor. İşte yine Ethereum'dan şeye çeviririz, olur biter. Şimdi start diyorum. Burada yapabileceğiniz pariteler var, gösteriyor. Next diyorum, next diyelim. Burada kimler var? Pancake falan filan var. Pancake Swap'ta mı yapsak? Pancake Swap'ın ki biraz daha uygun olabilir. Ya da Science. Neyse biz Pancake'ten yapalım bu sefer de, değişiklik olsun. Izumi de olabilirdi ama neyse biz Pancake yapalım. Şimdi Swap Now'a basıyorum arkadaşlar. Şimdi şu an ben yaparken giveaway'ler otuzda, aklınızda olsun. Şimdi burada zaten PancakeSwap'ı da illa kullanmışsınızdır. Şuradan cüzdanınızı bağlayıp buradan Linea'ya alıyorsunuz. Görev neydi bir daha bakayım. on dolarlık E T H'yi any token'e çevir diyorsun. Peki yani herhangi bir tokene çevirelim. Gel dostum, bende ne varmış? Ha, ben zaten U S D C'ye çevirmişim, bir yirmi dolara varmış. Peki bir on dolarlık şöyle bir yüzde yirmi beşe Ethereum'un etmiyor. Şunu sıfır nokta beş lan dur sıfır nokta elli iki yapsak on bir dolar. Tamam gel abi, burada en düşüğü aldın mı? Aldın, tamam, okey. Şimdi bakalım kaç dolar fee gidecek. Şunu hatta bir tık daha fazla yapayım da üçün beşin lafını etti demesinler sonra. Linea ipneleri. <clears throat> Tamam, slippage falan her şey ayarlı. Swap'a basıyorum. Aman aman pardon, yanlış yaptım. İşte bunu yapmayacaksınız. Niye dostlar? Çünkü evet, benim burada MetaMask cüzdanım bağlı. Biz bu işlemleri nerede yapmamız lazımdı? Timeless Wallet'ta yapmamız lazım. Dolayısıyla ben öncelikle şunu bir burada önceden bağlandığım için otomatik MetaMask cüzdanımı alıyor. Bizim Timeless Wallet'ı buraya aktarmamız lazım. Yine aynısını buradan şey yapacağız arkadaşlar. Nerede? Wallet Connected'a basacaksınız. Yine bu sefer telefonunuza gidip şu Q R kodu taratacaksınız. Ve <clears throat> e, tabii ki Connect'e izin vereceksiniz. Gördüğünüz gibi şu an, e, Timeless Wallet buraya bağlanmış oldu. Fakat ben neyi unuttum? Tabii ki bu telefondaki, e, cüzdana Linea atmak, yani şey Linea diyorum, Ethereum ya da U S D C'yi atmam lazımdı. Tabii oradaki cüzdan şu an boş. Bu işlemleri de o cüzdanla yapacağıma göre. Dolayısıyla bu videoda oraya para aktarma işlemini bekletmeyeyim size. Zaten yapacağım iş çok basit. Geleceğim şuradaki account'tan şunu kopyalayacağım. Ana account'uma geri geleceğim. Ondan sonra buradan işte elimdeki Ethereum'u, hatta ulan madem yapalım, gönder diyelim. Şu benim Timeless hesabını seç. Maksimumunu gönderme kardeş. Sen ne kadar gönder biliyor musun? sıfır nokta Hop sıfır beş hatta altı gönder. Hadi lan hadi yedi olsun diyelim. Ee, bakın gördüğünüz gibi yukarıya Timeless cüzdanımı yazdım. Oraya para aktarmam gerekiyor bu işlemleri yapmak için çünkü. Tamam, sonraki diyelim, bakalım ne kadar fee kesecek. Tabi cüzdanlar arası olduğu için düşük kesiyor. Piyasadan da düşük ya da vermeyelim de daha on bir sentte, yani Linea'da on bir sent bulmuşuz. Şey değil. Tabi şimdi bu arada öbür cüzdana gelmesi falan vakit alacaktır. O yüzden burayı durdurayım ben. Ee, daha sonra e, geldiğinde cüzdan devam edeceğim videoya. Geldiğinde cüzdana <laughs> dedim gibi kapattım finalde cümleyi. Cüzdana E T H geldiğinde diyecektim tabii ki. Şimdi bakın bu account normal benim MetaMask account'umdu. Şimdi gördüğünüz gibi Timeless account'una geçiyorum. Oraya on beş dolarlık Ethereum gelmiş oldu. Ulan tabii ben bu kadar az gönderdim ama inşallah fee'yi karşılayacak kadar çevirme yapabiliriz. Kaçtı bu? on dolardı. Gel on dolara. Şimdi burası kaç olmuş kardeş? on bir yetmiş dokuz. Tamam, ayarlar okey. Bunlar okey. Şu an swap'a basıyorum. Bu sefer artık cüzdandan onay verirken aslında, e, şeydeki cüzdanınızdan onay vereceksiniz arkadaşlar. E, bu telefondaki cüzdanınızdan onay vereceksiniz. MetaMask'tan bir onay istemiyor. Direkt telefonunuzdan. Ben şu an telefonuma mesela bir uyarı geldi. Onaylıyor musun kardeş dedi. Şimdi ben de dedim ki onaylıyorum. Hallet bu işi diyor dedim. Tamam dedi, hallediyorum dedi ve transaction submitted yazdı burada da gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıda da pending görüyorsunuz. Evet, değişti on bir nokta yetmiş ama tabii fee'yi burada şu an göremedim. It ne kadar aldın fee'yi? Sorması ayıp. Ha? Ha? Buradan ben ne güzel MetaMask'tan görüyordum derken belki şuraya işlediyse şuradan bir bakayım. Ee, iki dolar orada kaldı. Bu al var. Yok, buradan işlemi yapmadığımız için tabii göremiyorum fee'yi. Neyse, Explorer'dan falan baksam görürüm ama her neyse önemli değil. Gördüğünüz gibi şimdi burada on bir dolarım var. Tabii ben buraya U S D C'yi eklemediğim için gözükmüyor. Hatta bunu ekleyebiliyor muyuz? PancakeSwap sen öyle şeyler yapardın. Yok muydu lan şurada bir ekle butonu? Neyse, çok önemli değil. Şimdi ilk görevi yapmış olduk. Timeless Wallet'ta on dolarlık Ethereum'u biz, e, yapmış olduk dostlar. Bunu diyorum ki git onayla. Gidiyor bu dangalak. Bizi bir saat sonra bekletiyor, onaylatıyor. Burada iki görev var fakat araya koca çizgi koymuşlar. Or demişler. Yani ya yukarıdakini yap kardeş ya aşağıdakini yap demişler. E, tabi biliyorsunuz bu borrow, işte ödünç al ödünç ver işleri pahalı patlıyor. Genelde şu likidite diyor. yirmi dolarlık likidite diyor. Sağlamak bence her zaman daha ucuz bir, e, şey yapar, fee ödetir bize. O yüzden ben üsttekini tercih edeceğim. Şimdi start diyorum. Yine bunu Timeless Wallet'tan yapacağız. Aklınızda olsun. Geç ya geç. Burada var mı? Bu sefer SignSwap'ı kullanayım o zaman. Okey. Diğerinde Pancake'i kullandık.
Dur lan, Start Verification değil, önce Application'a git. Ha, burada da şimdi aynısını yapacağım. Bu benim şu an ana cüzdanımı, gördüğünüz gibi siz de bağlandığınızda öyle olacak. Ana cüzdanınızı algılıyor. Önce bundan MetaMask'tan çıkıyorsunuz. Daha sonra şuradan Wallet Connect'e basıp gelip e, tarıyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuzdan şu an ben o işlemi yapıyorum. Diyor ki telefondan soruyor bana, onaylıyor musun <clears throat> bağlantıyı diyor. Onayladım. Ve gördüğünüz gibi Timeless cüzdanım buraya bağlanmış oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Klasik U S D C Ether, Ethereum yirmi dolar olmasını istiyor. Tabi ulan bu cüzdanda yirmi dolar bir şey var mı ki kardeş ulan? Evet. Tabi yok. Değil mi? Biz bunu bir likidite sağlamak için benim buraya bir on beş dolar daha öbür cüzdandan da U S D C atsam olur mu acaba? Şöyle yapayım, ben buradaki U S D C'yi bir saniye geri alayım. Gel kardeş, yüzde yüz. Ee, şunu sıfır bir yap, slow yap, tamam, ayarlar okey. Ee, ha, bir de buradan onay isteyecek. Yine onayı telefondan veriyorum arkadaşlar. Tabi telefonla bura arası biraz vakit kaybettiriyor. Şimdi ne kadar alacağını yazsan da dostum biz de görsek bakalım. Öbür tarafta swap'a basıyorum. Heh, şimdi şurada bakıyorum. Estimated gas sıfır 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 yazıyor. Bir cüzdan yapmışlar. It all it onu bile göstermiyor burada ne kadar gaz aldığını. Bu kadar dandik bir cüzdan yapmışlar. Allah sizin cezanızı verecek diyorum. Evet, bunu da yaptım. Şu an burayı Ethereum'a geri aldım paramı. Büyük ihtimalle bitecek işlem bitince. Zaten kaç dolar göndermiştim. Yani birer dolar falan gidiyor galiba arkadaşlar. on dört on beş dolar mı atmıştım neydi? Neyse, şimdi Ethereum'um var on üç dolarlık. Şimdi ne yapacağım? Ben bir de tabii U S D C göndereceğim buraya. Account birde benim U S D C'm var. Şimdi hemen şöyle yapalım. Account, yani bu Timeless'ı tekrar kopyalayalım. Account bire geçelim. Buradaki U S D C'den bir miktar da oraya atalım. on, on, on ikide, on iki U S D C'de benim Timeless Wallet'ıma gönder kardeş. Kaç para alıyorsun? sıfır elli üç olmaz, düşür. elli bir. Ay ay ay, aman çok sağ ol. Şimdi ben yine Timeless cüzdanıma, yani siz bunları yapmak zorunda değilsiniz. Siz tek seferde Timeless cüzdanınıza elli dolar atarsınız, zaten işlemi çözersiniz. Ben parça parça yapıyorum. Ee, o yüzden videoda uzuyor, kusura bakmayın. Şimdi gelelim Timeless cüzdana. Tekrar şu görev Go to App kısmına gelelim, oradan basayım. U S D C Ethereum değil mi? Timeless, tamam, o bağlı mı burada? Bağlı. Okey, içine gir diyorum. Tamam. Ee, şuradan deposit ediyorum. Şimdi on iki dolar bakın gelmiş hemen on iki dolar. on iki dolarlık ekle ya. Bunu da aşağıdaki Ethereum'u da ona göre ayarla diyorum. Hatta hepsini yapma sen. on bir dolarlık yap. on bir buradan, on bir de buradan, toplam yirmi iki dolar oluyor. Zaten bu yirmi dolar demişti. Tamam, deposit diyorum ve yine onayı telefondan veriyorum arkadaşlar. Aklınızda olsun. Masa üstünden bir işlem yapamıyoruz.
Şu an evet verdim bakalım onayı, deposit et dedim. Etti. Şu an kabul etti. Bakalım ekleme işlemi buradan göremiyoruz tabii MetaMask'tan, doğal olarak telefondan bekliyoruz. Evet, success dedi. Bu da oldu. Şimdi My Position'a geri dönüyorum. Evet, gördüğünüz gibi yirmi bir nokta dokuz yüz kırk altılık bir likidite eklemiş oldum. Şimdi geleyim. E, bu görevi de yaptım kardeş diye start lan. Start proceed diyelim. Tamam, bu da onaylanacakmış bir saate. Ben şimdi bir saat sonra arkadaşlar yapacağım iş gelip, e, onaylandıktan sonra şuradan withdraw deyip yüzde yüzünü çekip, tabi bunların hepsi yine bizim Timeless Wallet'a gelecek, diğer cüzdana. O cüzdandan da direkt kendi şu MetaMask adresime geri göndereceğim bütün, e, Ethereum'la U S D C'yi. Sonra da bu Timeless Wallet'ın içinden geçeceğim. E, silip atacağım çöpe. Sonra hatta Linea'nın da içinden geçip onu da çöpe atacağım. E, Allah cezanızı versin. Bu kadar leş, bu kadar çok para aldıran başka bir aptal görevler silsilesi görmemiştim hayatımda ama kurtulduk ya. Oh! Oh! Bizim biraz Süleyman Soylu cosplay yapalım. Bu nedir ya arkadaş? Bu nedir, bizi uğraştırdılar. Velhasıl kelam dostlar. Pazar pazar biraz moraliniz bozuldu biliyorum ama sonuncu dalgaydı. İnşallah öyleydi. Ee, yine yanlış bir şeye bakmamışımdır ama öyleydi. En son onuncu dalga gelecek diyorlardı. iki yüz kırk X P'nizi almış olamayacaksınız. Olacaksınız. yüz elli doksan tabii. iki yüz kırk olarak X P'yi almış olacaksınız. Benim yaptığım gibi yaparsanız. Heh. Bir de hazır şu, e, it oğlu itlerden kurtulurken son bir de yaptığım bir şey daha size göstereyim. Hani iki yüz X P iki yüz X P'dir derseniz bu aptal Linea'ya nereden sömüreceğini tabi bilemediği için, e, firmalarla anlaşmış herhalde. Polyera Network diye bir yer vardır. O işte şeydir, Z K Bridge'in a, altyapısını oluşturan firma. Her neyse, bunlardan diyor ki işte, e, bir tane transfer yaparsan diyor Ethereum ya da U S D T Linea'ya, e, Z K Bridge üzerinden diyor. E, iki yüz puan daha X P vereceğiz biz sana. E, ama görev yani buradaki puanınıza yansımayacak. Şurada yazan nerede topladığınız puana yansımayacak arkadaşlar. E, şimdilik belki daha sonra oraya yansır ama görevler bittikten sonra Ocak ayı içerisinde bu iki yüz puanı, e, vereceğiz demişler. Ben de ne yaptım? Z K Bridge arkadaşlar burası. Geliyorum. Burada, e, zaten şuradan Linea'yı seçiyorum. Burada Ethereum, Polygon ya da, e, nerede o? Aa, onu kaldırdınız mı lan çakallar ucuz diye Scroll vardı burada bir tane. Scroll'u kaldırmışlar mı? Vay çakallar. Ben Scroll'a bakayım history'den nereye atmıştım? Tabii ben Linea'dan Scroll'a çok ufak bir miktar gönderdim. on sent falan almıştı. Çakallar onu da <laughs> kaldırmış. Ulan ya yemin ediyorum siz tam oçsunuz ya. Vallahi billahi katıksız oçsunuz. Bakalım geldi mi lan? Boşa küfür etmeyelim. Evet, şu an Scroll'u buradan kaldırmışlar. Neyse, Polygon'la bir deneyelim. Miktar önemli değil demişti arkadaşlar. Ben yine yazıyı koyabil-, koyarım size. Bakın transfer any amount. Yani any demek yani sıfır sıfır bir centte gönderebilirsiniz demek. Şimdi ben buraya normalde sıfır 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 bir yazıyorum arkadaşlar. Transfere bastım. İşte Linea'dan Polygon'a para atıyorum.
Niye mainnet'e geçiyorsun ya? Kardeş. Oğlum burası Linea. Ben mi yanlış seçtim? Ha okey lan, tamam, adamın hakkı günahını almışım. Scroll aşağıdaymış. Çünkü ben burada Linea'yı seçmemişim. Evet tamam, Linea'yı seçsem de Scroll yine yok. Linea bu tarafta to Scroll. Vay yavşak yokmuş. Hakkını yememişim. Neyse. Tekrar gösteriyorum. En ufak bir miktarda Ethereum. Şuradan da Ethereum olarak seçiyorum. Burada Linea, burası da Polygon. Transfer diyorum. Çok cüzi bir miktar alıyordu. Bakalım hala öyle mi? Gördüğünüz gibi elli beş cent falan alıyor. Şunu da düşürürseniz herhalde kaç, elli üç cent falan. Yani bir dolardan düşük bir miktarda gönderebilirsiniz. Ben dediğim gibi Scroll'a göndermiştim. Polygon da aynı ucuzlukta. Bazıları daha yüksek alıyor. Siz tek tek deneyebilirsiniz. Bir kere yapmanız yeterli. Burada yazmışlar. E, transfer any amount E T H ya da U S D T diye. Ya da bir görev varmış da onu ak-, aktif et diyor. Yani ama o görev oyunla oyunla uğraşamam. Dolayısıyla şu ufak işlemi yaptım. Bir iki yüz X P'yi de, e, bu siteden dolayı bize bu işlemi yaptığımızdan dolayı vereceğini söylüyorlar. Ne kadar doğru yanlış bilemem. Ben gördüğüm için birçok arkadaşımın da yaptığını gördüm. E, dolayısıyla yapın dursun, çok az bir fee ödüyorsunuz. elli altmış cent. Her neyse, bu kadar goy goydan sonra Allah cezanı versin Linea. Sonunda seni şuraya onuncu dalganı da atıyorum. Ve dalga dalga ben de senin ellerinden, her yerinden öperek uğurluyorum tarihin tozlu raflarına. Umarım bir daha gelmezsin karşımıza. Bir daha geldiğinde airdrop atarak gelirsin. O halde dostlar, hayırlı pazarlar diyelim. Artık hayrı kaldıysa. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere.